Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuluyor. Muhammed İmara ve Batı'nın terör istismarı. Hayrettin Karaman. Bu yılın Şubat ayında 3 hafta süren bir hastalıktan sonra inşallah Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan Muhammed İmara, Batılı kaynaklara dayanarak Batı'nın çıkarları için terörü nasıl istismar ettiklerini örnekler vererek açıklıyor. Bu açıklamayı nakletmeden önce rahmete vesile olsun hem de ilgilenenler tarafından tanınsın diye onun kısa hayat hikayesini sunuyorum. Muhammed İmara 8 Aralık 1931'de Mısır'da dünyaya geldi. Köyünün ilkokuluna devam ederken aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'i ezberledi ve usulüne uygun, tecvidli okumayı öğrendi. 1965 yılında Kahire Üniversitesi Darül Ulum Fakültesi İslami İlimler Bölümünden mezun oldu. 1970 yılında İslam Felsefesi dalında master, 1975 yılında aynı alanda doktora yaptı. Sayısız denecek çoklukta ödül, nişan ve takdirname aldı. İslami düşüncede uyanışı gerçekleştiren ilim ve düşünce adamlarının bütün eserleri serisinden hayatlarını ve eserlerini yazıp yayınladı. Pek çok ilmi kuruluşa üye oldu, El-Ezher'e bağlı İslam Araştırmaları Merkezi, İslami İşler Yüksek Meclisi, Yüksek İslam Düşünce Enstitüsü gibi üyelikler bunlar arasındadır. Yusuf Karadavi onun merhum Çağdaş Muhammed Gazali'nin yerini tuttuğunu söylemiştir. Muhammed İmara, eski ile yeni ve iki aşırı uç arasında orta yolu benimsemiştir. Ümmetin uyanması, İslam medeniyetinin ihya ve inşası için yol gösteren eserler kaleme almış, içeriden ve dışarıdan sahih İslam'a yönelen fikir ve fiillere karşı etkili mücadeleye hayatını adamıştır. Benim internetten edinebildiğim ve bir kısmını okuduğum kitaplarının sayısı 200'den fazladır. Buna makaleleri, konferansları, tebliğleri dahil değildir. Oğlunun ifadesine göre vasiyetinin önemli maddeleri şöyledir. Projelerim ve yazmayı düşündüğüm eserleri oğlum ve öğrencilerim tamamlasınlar. Dünyanın her yerinde mümkün olduğu kadar Müslümanlar benim için gıyabi cenaze namazı kılsınlar. Düşüncemi ve davamı mümkün olan bütün vasıtalarla yaysınlar. Hayatımı ve düşüncemi uygun ortamlarda anlatsınlar. Muhammed İmara'ya Allah'tan rahmet dileyerek yazının başında zikrettiğim yazısını çevirerek sunuyorum. Yazısının başlığı Amerika terminolojisinde terörün manası. Daha önceki Amerika Başkanı Bush, 11 Eylül 2001 olayının akabinde teröre karşı savaş ilan eden ilk başkandır. Lakin bu terörün ne olduğuna dair bir açıklama, bir tanımlama yoktur. Bu savaşı Kutsal Haçlı Savaşı olarak tanımlamış, Afganistan ve Irak'a savaş açmıştır.
Amerika'ya ait tanıklıklar şunu ortaya koymuştur. Terörden maksat İslam'dır. Batı laisizmini ve özellikle de Batı değerler sistemini kabul etmeyen İslam'dır. Francis Fukuyama, Newsweek'te Aralık 2001, Şubat 2002 şunu yazmıştır. Şu anda cereyan eden çatışma basitçe teröre karşı değildir. Köktenci İslam inancına karşıdır. Bu inanç Batı modernizmine karşıdır ve laik devlete karşıdır. Bu köktenci ideoloji esas itibariyle komünizmden daha tehlikelidir. İstenen İslam'ın içinde bir savaştır ve İslam, Batı modernizmini, Batı laisizmini ve şu Hristiyanlık ilkesini kabul edinceye kadar sürecektir. Kayser'e ait olan Kayser'e, Allah'a ait olanı da Allah'a bırak. Richard Nixon, Ele Geçen Fırsat isimli kitabında Amerika'nın İslam köktenciliğinden maksadının ne olduğunu şöyle açıklamıştır. Onlar İslam medeniyetini diriltmek, İslam şeriatını uygulamak, İslam'ı hem din hem devlet kılmak istiyorlar. Onlar geçmişe baksalar da bundan gelecek için bir kılavuz oluşturmak istiyorlar. Onlar muhafazakar değiller, devrimcilerdir. Bu tanıklıkları izleyen eski İngiliz Başbakanı Margaret Thatcher şöyle diyor. İslami terör 11 Eylül olaylarını, Bin Laden'i ve Taliban'ı suçlu bulanları kapsıyor. Batılı değerleri reddedenleri ve menfaatleri Batı'yla çelişenleri kapsıyor. Siyonist oryantalist Bernard Lewis, Newsweek'te şunu yazdı. Bugünkü terör, İslam'la Batı arasındaki uzun çatışmanın bir parçasıdır. İslam'ın dayandığı ahlak nizamı, Batı Hristiyanlık ve Yahudiliğinde olandan farklıdır. Bu savaş dinler arasında bir savaştır. 2000 seçimlerinde başkan yardımcılığına aday olan Amerikan Senatör Joseph Lieberman şunu yazmıştı. Arap ve İslam devletleriyle ilgili çözümün tek yolu ve çaresi Amerika'nın onunla zorunlu gördüğü değerler, sistemler ve siyasetleri dayatmasıdır. Amerika'nın bağımsızlık beyannamesinde ilan ettiği semboller ve ilkeler Amerika'nın sınırlarında sona ermez, diğer devletlere de uzanır. Bu tanıklıklar gösteriyor ki Amerika'nın teröre karşı savaşı hakikatte İslam'a karşı savaştır. Amerika'nın Afganistan Savaşı'nda Siyonist gazeteci Thomas Friedman, Peşaver'den New York Times'ta şunu yazmıştı. İslam bölgesinde cereyan eden gerçek savaş medreselere karşı savaştır. Bu sebeple derhal askeri hamlemizi bırakıp yeni bir nesil ve yeni bir toprak kurmak üzere modern okul kitaplarıyla silahlanmaya dönmemiz gerekiyor. Bu nesil ki tostumuzu kabul ettiği gibi siyasetlerimizi de kabul edecektir. Bu nesil oluşuncaya kadar bu mıntıkada biz kendimize dost bulamayız. Amerika mali yardım ve diplomatik baskılarla Pakistan ve diğer Arap ülkelerinin birçoğunun okullarında İslami eğitim ve öğretim metodunu değiştirmeye ve kısıtlamaya muvaffak olduktan sonra International Herald Tribune'de Amerikalı yazar Stanley Weiss'in bir makalesi yayınlandı. Bu makalede İslam dünyasının önündeki seçenekler tanımlanıyordu.
Dayatılan seçenek İslam köktenciliği yerine Atatürk laikliğiydi. Yazar şöyle diyordu. Teröre karşı savaşın arka planında şu vardır. İslam ülkeleri modern laik bir ülke olarak Türkiye'nin sosyopolitik düzenini mi benimseyecek yoksa İslam köktenciliğine mi devam edecek? Amerika'nın ilan ettiği teröre karşı savaşın gerçek yüzü işte budur. Küresel ölçekte genelleştirilen silahlı savaş, düşünce ve medya olarak ateşini, savaşını Batı uygarlığına tabi olmak yerine İslam, Doğu'da asil medeniyet bağımsızlığını gerçekleştirmek için çalışan özgürlükçü milli güçlere yönelten savaşın gerçek yüzü, batılı ve belgeli tanıklıklardan da teyidiyle işte budur. Yani İslam'a karşı savaştır. Bu tanıklıklar cahillerin gerçeği öğrenmeleri ve hala Amerika mabuduna uyan ahmak gafilleri uyanması için yeterli olmalıdır. O Amerika ki soykırım yaparak Kızılderililerin uygarlığının kökünü kazıdı. Ekonomisini Afrika'dan devşirdiği kölelerin sırtında kurdu. Dünyanın birçok mıntıkasında hürriyet adını kullanarak tuzaklar yerleştirdi. Hiroşima'dan başlayıp Vietnam'da halkın kökünü kazımaya kadar bu hürriyeti sebep gösterdi. O tarihten beri Amerika bir katliamdan diğerine, bir soykırımdan ötekine atlayarak ve masum insanların hayatlarını söndürerek yoluna devam ediyor. Afganistan halkını, Irak halkını, Suriye halkını, daha kadim Filistin'in kurban halkını yok edişinden de uzakta değilsiniz. Bu arada Amerika'nın Avrupalı yardımcılarını da unutmayalım. Bunların başında Haçlı Savaşlarından beri İslam'a yönelik kiniyle İngiltere vardır. Bunlar özellikle Arap Körfezi'ndeki bütün yönetim sistemlerini, rejimleri, düzenleri yıkıp değiştirmedikçe huzura kavuşamayacaklardır. Merhum Profesör Doktor Muhammed İmara. Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuldu. Hayrettin Karaman.